Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yarın, yani e, bugün Brawl Stars videosu geldi. Onun haricinde oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, yani Penny ile bir var. Bir dakika, sen şuraya bir gel. Elim kameraya çok denk geliyor. Evet arkadaşlar, bin, bin seksen kupaymışım. Ben orada yanlışlıkla sekiz yüz dedim. Onun haricinde oynuyoruz ya. Bir şeyler çıkartmaya çalışacağız işte. Arkadaşlar benim beş bin e, şeylik hesabımda, kupalık hesabımda görevlerde otuza yeni geldim ama bunda otuz birdeyim yani. Öyle bir şey var. Evet, şunu köşeye hemen sıkıştıralım ki hemen orada ölsün. Çok fazla göremiyorum ya. Ben şöyle alacağım. Bu ne? Ne bileyim. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Dediğim gibi karakter çıkartmaya çalışacağım. Hmm, Perşembe günü iki karakter çıkarttıysam, dün hiç karakter çıkartması, çıkartmadıysam bugün bir karakter çıkartırım herhalde. Yani öyle hesapladım. Oy, hesaplık yok. Sessizlik iyi oluyor da televizyonda Cartoon Network açık. Bir dakika, hemen kapatacağım. Kapattım. Çünkü e, mister Bean Klasiğin çok sesi geliyordu. Öldüm ve öldürdük. Güzel oldu. Baba baba merhaba. Arkadaşlar e, sorumu sorayım ben. Bu hesabı sileyim mi silmeyeyim mi? Evet, sorumu sordum. Cevaplarınızı, cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Bir dakika, ben şunu biraz küçülteyim. En küçük. Şuraya alayım. Aa, ben büyük oldum lan. Kazandım işte. Baba merhaba. Gel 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 gel. Gel. Keşke bir otuz saniyeye kadar burada bekleseydim. Güzel olurdu. Yani bir, biraz. Yürü be ayım be. Oğlum ayı benden büyük neredeyse.
Şimdi şuraya pustum. Biraz bekleyeceğim. Oba baba merhaba. Oba baba merhaba. Oba baba merhaba. Ultimi aldım sandım. Bastım yanlışlıkla. Yürü ayı. Evet, o beni göremez. Hemen şurada biraz bekleyelim. En az kırk saniye kadar bekleyelim. Oh. Tamam. Uyarı verme. Verme uyarı. Bence ben biliyorlar orada olduğumu. Neyse ben kırk saniye kadar bekledim ve çıktım. kırk bir saniyede yani. Şu an yüzde kaç kaldı hiçbir fikrim yok. Benim tahminim yüzde seksen altıdayım. Ve zaten git, gitmezsem ölmem zaten. Yani ben gitmezsem ölmem diye tahmin ediyorum. Çünkü yüzde seksen altıdayım diye tahmin ediyorum. Ee, ondan sonra ne bileyim. Evet, kazandım bu maçı. Öf. Ben arkadaşlar Nita ile hep kazanıyorum. O yüzden Nita ile oynuyorum. Sizi de fazla bekletmek istemiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Çünkü hep maç kazanayım da kutu açayım, karakter çıksın diye videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Of. Büyük büyük oyunda da kötülük şey yani, yani kötü olan şey kupa vermemesi bence. Şuradan gösteriyorum. Şuradan, evet, buradan. Arkadaşlar burada yeni diyor ya, bir maç kazan, o hep çıkıyor. Arkadaşlar benim hesabımda tike yok. Kupalarda tike. Ondan sonra Poco, Jackie, Piper, Frank. Başka da yok. Ben en çok Spike çıkartmak istiyorum. Vallahi. Şöyle alacağım ben. Şimdi oyna diyelim. Oo, Leon gelmiş ama karşımızdaki de Penny. Güçsüz birisi değil aslında. Evet, benim yaptığımı yapıyor. Hemen bas. Aa, yapmıyor. Ha, A F K, tamam o zaman oyun bizde. Oha, değilmiş. Bir an öyle kalınca A F K sandım. O yüzden.
On, hani bize bomba atan şey var ya, yaşlı topçu. O işte bizi öldürecek bence. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Hmm. Şimdi hemen e, oyuna girip videoyu bitireceğim çünkü e, çok vaktim yok. Ya da ben şöyle yapayım. E, ne yapayım? E, bir tane kutu açayım, ne çıkarsa ondan sonra videoyu bitireyim. Arkadaşlar yarın belki taktikle gelebilirim. Onda tabi annem telefonu verirse bana taktikle gelebilirim. Evet, bir tane şu an geldi. İyi üç şey getirdim ya. Üç canını getirdim. Bum ça bum ça bum ça bum ça bum. Arkadaşlar bir dakika müzik açacağım. Biraz oynayalım. Boş. Şimdi müziklere gelelim. Aa, kamera gitti. Neyse boş ver. Şimdi müzikler, müzikler. Ee, arkadaşlar e, önceki videoda seçim, sesim bazı yerlerde kısılmış, yani gitmiş. Onun için e, özür dilerim.
I'll leave this one over here for you.
Güzel.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Kamera donuyor.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Ama arkadaşlar e, şarkı güzel ama değil mi?
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, I, I like your style.
Kardeşim geliyor.
You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Ama arkadaşlar şarkı çok güzel ve evet istediğim kişi oldum. Hemen şuraya saklanayım.
I said, oh my God, I see you walking by.
Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
Evet, ağlıyor.
Just like a monkey, I've been dancing my whole life.
Oo, yenildim bence.
But you just beg to see me dance just one more time.
Baba baba merhaba. Anan lan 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 lan.
Ooh, I see you, see you, see you every time.
Arkadaşlar kasmaktan ölebilirim. Yani öyle bir şanssızlığım olabilir.
And oh my, I, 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 I like your style.
Haberiniz olsun.
You, you make me, make me, make me wanna cry.
Bir ayıyı koyup saklanacağım da.
And now I beg to see you dance just one more time.
Bir dakika.
So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Ananı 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 öldüm öldüm öldüm.
I never seen anybody do the things you do before.
Ben zaten buraları keserim.
They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh.
Ya salak ayı ya.
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey.
Ölme. Ölme lan bebecik. Aldım seni.
And when you're done, I make you do it all again.
Baba. Aa. Baba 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 baba. Pro baba baba. Ananı ananı ananı. Lan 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 lan. Ay gel gel gel. Oğlum ayarla lan. Al lan şunları. Salak. Hop hop. Baba merhaba. Heh, evet geldim arkadaşlar. Ee, şey Batu ağlıyor. O yüzden e, oyunu kazanmıştım ben. Şimdi bir daha gireceğim. İnşallah bunu kazanırım. Hemen e, e, kutuyu açıp videoyu bitireceğim. Çünkü annem biraz kızıyor. Tamam bari biz bunu alırız. Tabi uzakta durmazsak. Hep yakınında durursak alırız biz bunu. Ya salak beni ya. Oha oha. Ultisi fena. Ultisi olmasa ben bunu alırdım da. Oğlum yanına bile yaklaşamıyorum lan. Çok kötü savunuyor kendini. Oba baba. Aa, biz bunu da kaybettik. yüzde yüz biz bunu da kaybettik. Çünkü adam doksan beşte kaldı. Ben sana söyleyeyim. Hmm. Bayağı bir çok ses oluyor ya. Batu'ya, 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 Batu'ya. Barley'i alırım falan dedim ama ikide bir alıyor adam beni. Şöyle bir kalsın. Heh, böyle iyi. Bak bu iyi. Tamam. Ben yerini buldum. Burası.
Oh baba baba. I see you, I fine. Bir dakika şarkıyı açayım, unuttum. Nerede lan? Yok. Bitti galiba. Yok, evet. Orada gözükmüyor. Neyse. Evet. Anan. Evet. Delireceğim ya. Evet, yenildik, yüzde yüz bir şey bu. Neyse arkadaşlar, bir, bir dahaki videoları görüşürüz. Abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve evet ve bye bye.